En kad ahractu ibadelli la yedâni li ahadin bi qitalihim. Ey İsa, ben öyle kullar çıkarttım ki settin arkasından set patladı. Sel gibi tepelerden aşağı akıyorlar, boşalıyorlar. Yecüc Mecüc. La yedâni li ahadin bi qitalihim. Hiç kimse onlarla savaşamaz diyor Allah. Hiçbir kimsenin onlarla savaşmaya iki eli yetmez. Kalkmaz elleri. Onlar öyle bir ümmet. Ne olacak? Feharriz ibâdî ilâ-tur. Tur Dağı var ya, ben ziyaret ettim eteklerini işte. O resimde basmıştım size. Musa Aleyhisselam görüştüğü ağacın o vadi. Tur Dağı onun üzerinde. Resmini de siz hatırlamanız lazım. Resmi de var o mübarek dağın. Kur'an'da geçen ismi mübarek, mukaddes dağın. Bütün kullarımı, sana inananları Tur Dağı'na sığındır diyor Allah. Yecüc Mecüc geliyor ya fitneden kaçmak için Tur Dağı'na çıkın. Tur Dağı'nın üzerinde mescit var. Ebu Hureyre radıyallahu anh o mescitte bulunurdu. Deccal'ın basamayacağı yerlerden birisi Tur Dağı. Ve ba'sullahu Ye'cüce ve Me'cüc. Allah Ye'cüc'ü Me'cüc'ü salacak. Fehrucûne alen-nâs. İnsanlara saldıracaklar. Fenşifûnel mâ. Suları kurutacaklar. Ve tehassanun nâsü minhum fî husûnihim. Bütün insanlar nereyi buldular? Kapı, kacak, efendim, kale, yüksek yer, dağ, bayır, vadi, ne kadar gizlenecek yer var, insanlar gizlenmeye başlayacaklar. Ve yadummun eyleyhim mevâşiyo. Millet hayvanlarını toplayacak, koyunlarını, davarlarını, sürülerini herkes toplayacak. Çünkü Yecüc Mecüc çıkmış. Herkesi yiyip bitirecekler. Ve yeşrabûne miyâl ard. Yeryüzünün bütün sularını içecekler ya. Hatta enne ba'dahum leyemurru bin nehri feyeşrabûne mâ fî hattâ etrukû yebesâ. Bir kısmı şimdi önden gelen öncüleri var. Geliyorlar, ırmaklara ağızlarını dayıyorlar, ırmakları bitiriyorlar. Arkadan kendi gelenleri gelse ırmak kupkuru kalıyor. Hiç ırmakta su yok. Öyle bir fitne. Fekulun kad kâne hâhunâ mâ'un merreten. Arkadan gelenler diyorlar, burada evvelce demek su varmış. Biraz evvel ona gelenler, önden gelenler içmiş bitirmiş. Koca dereleri. Hatta izâ lem yebqa minen nâs ehad. Ortalıkta bir insan kalmayacak şu piyasalarda. Bir insan ortada gezemez. İlla ahede fî hısnın ev Medine. Ya işte korunmuş yerlere, ya kalelere, ya surlara, özel muhafazalı yerlere sığınacaklar. Ve murrun bi buhayreti taberiyete. Taberiye Gölü var. Önemli bir göl, büyük bir göl, deniz gibi bir şey. Bende resmi var hatta eski Osmanlı'dan. O Taberiye Gölü'ne varacaklar. O şimdi su dolu onda. Deccal sordu ya, Taberiye Gölü'nde su var mı dedi Deccal geçen derste. Dediler var. Yakında kuruyacak dedi. Çünkü Yecüc Mecüc geleceğini haber veriyor. Feşrabûne mâfiyâ. Taberiye Gölü'nün tümünü içecekler.
Hiç gölde bir su yok. Ve emurru ahiruhum, Yecüc Mecüc'ün sondakileri gelecek. Diyecekler feyekûn lekad kâne bihâdâ merraten mâ'un. Ha demek evvelce burada su varmış diyecekler. Öndekiler içiyor yani, arkadakilere bile kalmıyor. Ve yuhsaru İsâ nebiyyullâhi ve ashabuhu. Yecüc Mecüc ortalığı sara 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 İsa aleyhisselam ve adamları, müminler Tur Dağı'nda mahsur kalacak. Yemek yok, erzak yok, bir şey yok, sebze yok, meyve yok. Nerede böyle manav, bakkal her taraf? Birden kuşatma altına girecekler. Hatta yekûne ra'sü sevri li'ahadihim hayran min miyeti dinar. Bir öküzün kafası o kadar pahalı ve değerli olacak ki bir öküzün başı, başında da pek et olmaz ama demek et olan yeri daha ne kadar pahalı. Bir öküz kafası diyor 100 altından pahalı olacak. Yok. Bu Yecüc Mecüc çıktığı zaman. Fekulûn, Müslim hadisinde, Sahih-i Müslim hadisinde bunlar geçiyor. Yecüc Mecüc diyecekler ki yani millet aynı insanlar. Tip tip değişik değişik anlattım size geçen derslerde. Lekad katelnâ men fil ard. Yeryüzünde kim varsa ortalıkta kimseyi göremiyoruz. Demek hepsini öldürdük. Helümme fellekdül men fissema. Gökte de kim varsa, melekler mi var, kimler var, Allah mı var, kim var, kim yok. Bir de onlarla savaşalım diyecekler. Feyermûne binüşşâbihim ile semâ. Oklarını göğe fırlatıyorlar. Feyeruddehallahu aleyhim mehlûbeten dema. Allah Teala da imtihan olsun diye oklarını semaya attıkları oklarını kırmızı kanlı olarak onlara geri döndürüyor. Oh tamam, göktekilerin de işini bitirdik diyorlar. Bunlar da böyle manyak bir millet. Allah'ın manyak kulları eksik değil yani. Sapık, dalalette, cahil, gafil, Allah'ı bilmez, bir şey tanımaz, kendilerini bir şey zanneder. Bunun üzerine İsa Aleyhisselam artık Allah'ın peygamberi ya. İş sıkıştı mı ne olur? Meta nasrullah! Allah'ın yardımı ne zaman gelecek dedi mi peygamberler ne olur? Ela inne nasrallahi karib. Agah olun, Allah'ın yardımı çok yakındır buyurulur. Kul darlanmadan Hızır yetişmez hesabı. Tabi Mevla sıkıştırır, sıkıştırır. Peygamberlerini bile sıkıştırıyor baksana. Kolay değil. Bunun üzerine feyergabu nebiyyullahi ve ashabu ilallahi. İsa Aleyhisselam bütün adamlarla Tur Dağı'nda duaya başlarlar. Allah'a yalvarırlar. Ya Rabbi, bizim bunlara gücümüz yetmez. Ha bak, Deccal'ı gebertti İsa Aleyhisselam. Allah güç verdi mi Deccal'ı? Bir mızrakla ne yaptı Deccal'ı? Deşti, gebertti. Ama Yecüc Mecüc dünya nüfusunu katlamış kaç kat.
Bunlara Mevla müsaade etti ortalığı, istila ettiler. Şimdi ne yapalım? Dua yapalım, dua. Allah'a yalvaralım. Allah Teala bir yalvardılar. Ya Rabbi bunlar senin mahlukların, senin yaratıkların, hepsinin perçemi, <laughs> alın saçı, yuları senin elinde. Sen bunlara istediğini yaparsın. Biz bir şey yapamayız. Feyursilu aleyhimun negafe fî rikâbihim. Allah Teala Yecüc Mecüc'ün gerdanlarına bir kurt musallat ediyor. Kurt. Nasıl bir kurt? O develerin ve koyunların burunlarına, hayvanların burunlarına gelen bir kurt. O kurttan Allah Teala hepsine birden kurt musallat ediyor. <laughs> Allah! Kurban olduğum Allah'ım. Ne lazım o kadar füzeler, şeyler değil mi? Uçaklar, tanklar, bombalar. Allah'ın işi bir kurtla işini bitir. Geliyor şu kadar Amerikan askeri, şu kadar Rus askeri, şu kadar Yahudi. İşgal ediyorlar Müslümanları. Müslümanlar ne yapsın? Onların uçak gemileri var, füzeleri var, şunları var, bunları var, hayalet uçakları var vesaire vesaire. Müslümanlar zavallı. Ne yapacak? Allah'a dua yapacak. Mevla'nın kudretine bak ki Yecüc Mecüc ya sarmış bütün dünyayı, İsa Aleyhisselam dağa çıkmış artık ya. Mevla neyle tepeliyor? Kurt, kurtçuk, kurtçuk, küçücük kurt. Şu anda da Rabbimiz istese şu İslam düşmanı kafirleri bir kurtluk canı var. Ama dua yapan ümmet yok. Yalvarmasını bilen ümmet yok. Allah'ın nazı geçen insanlar azalmış. Ya. İnsanlar belayı hak etmiş. Allah da Celle Celaluhu musallat etmiş. Deccal'ın öncülerini musallat etmiş Müslümanların üzerine. İşte Deccal'ın öncüleri dünya Müslümanlarının başında değil mi? Ne halde Irak, ne halde Filistin, ne halde Afganistan, ne halde Keşmir, ne halde Çeçenistan, ne halde Doğu Türkistan. Deccal'ın öncüleri, dünyanın kafirleri Müslümanlara musallat olmuş. Yakın zamanda yardım gelir inşallah. Feyusbihûne mevtâ kemevti nefsin vâhide lâ yusme'u lehum hissun. O oklarını havaya fırlatanlar, göktekilerin de işini bitirdik diye bağıranlar, dünya istila etmiş, koca Yecüc Mecüc diyor. Artık ne kadar milyon, ne kadar insanlardan fazla. Hepsinin ölümü diyor, bir kişinin ölümü gibi sessiz sedasız olacak, çıt kalmayacak. Dünyada çıt yok. Bir anda Allah sessizliğe bürür. Ondan sonra Müslümanlara hadi inin dağdan aşağı, rahatınıza bak. Ne kolay ya. Allah'a Celle Celaluhu.
Hiç ses seda yok ama İsa Aleyhisselam ve adamları da dağda kalmışlar. Meseleden de haberleri yok. Feyekul müslimun. Müslümanlar artık dayanamıyorlar. Açlık, susuzluk var. Muhasara altında, yani dağda oldukları için yiyecek, içecek vesaire sıkıntı baş göstermiş. Elâ racülün yeşrînâ nefsehu fenzura mâ fe'ale hâzel adû. Ya bir adam Allah rızası için diyecekler içimizden biri canını Allah'a satsın, şehit olmayı göze alsın, insin baksın şunlardan bir haber alsın, bize getirsin bu düşmanlar ne olmuş, ne yapacağız biz burada <laughs> ne kadar duracağız bu halde? Fetecerredu raculun minhum muhtesiben nefsehu kad veddadeha alâ ennehu mektûl. Bir mübarek adam çıkacak İsa Aleyhisselam'ın adamlarından. O zamanki Müslümanlardan yani bizim ümmet. Kesinlikle öldürüleceğine inanıyor. O bilmiyor ki onların hepsi gebermiş. Diyecek ben kesinlikle herhalde yaşamam tabii, bu geri dönmem mümkün değil. Ben onlar görürlerse beni bırakmazlar ama olsun. Allah rızası için çıkacak. Feenzilu feycidû mevtâ ba'dam alâ ba'd. İnecek Tur Dağı'ndan bir de bakacak bütün dünya bunların leşleriyle dolu, birbirinin üzerine istif olmuşlar. Her taraf ölü dolu. Hiçbir tane canlı yok. Feyunadi ya maşaral müslimin. O sesle bağıracak. Ey Müslümanlar! Elâ ebşirû innallâhe azze ve celle kad kefâkum adûvekum. Sevinin, müjdeler olsun. Allah düşmanınıza kafi geldi. Allah her zaman düşmana kafi geldi. Allah başında da geldi, sonunda da gelecek. Ve kefellâhul müminînel kıtâl. Allah cihatlarda devamlı imanlılara kafi gelmiştir Allah. Kafidir Allah. Yeter. Eleysellahu bikâfin abde. Allah kuluna yetmez mi? Celle şânuhu ve celle celâluhu. Feyehrucûne min medâinihim ve husûnihim. Millet bütün saklandıkları yerlerden, inlerden, mağaralardan, kalelerden, kulelerden, surlardan çıkacaklar ve yesrahûne mevaşiyhum. Hayvanlar perişan, koyunlar, herkes saklamış, gizlemiş. Hepsini salacaklar. Femâ yekûn lehum mer'a. Otlak diye bir şey kalmamış Yecüc Mecüc'ten. Yemiş bitirmişler dünyayı. Hayvan çıksa ne olacak? Bir tane ot yok ki yerden başını çıkarsın. Dünyada ot yok. Ocak yok, bir şey yok. Bitirmişler. Ne su kalmış demiş. Nasıl bir şey bunlar? Ancak ot yoksa onların etleri var. <laughs> Hayvanlarda onların leşleri yiyecekler. Feteşkeru anu bi ahsene mâ şekeret an şey. Hayvanlar diyor o Yecüc Mecüc'ü yiye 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 o kadar semizleşecekler, o kadar tavlanacaklar, hiçbir şey yeseler o kadar şişmanlamazlar. Hatta ne devabbel ard. Bütün böceklerle tesmenu ve teşkeru min luhumihim ve dimâ. Onların etlerini, kanlarını yemekten bütün böcekler tavlanacaklar. Allah o kadar. Ve yehbitu nebiyyullah İsa ashabu ilel ard. İsa aleyhisselam inecek Tur Dağı'ndan tüm Müslümanlar. Felâ yecidûne fil ardı mevza'a şibr. Yeryüzünde bir temiz yer arıyorlar. Namaz kılacaklar, ibadet yapacaklar. Bir karış yer dünyada yok.
Hadis bu, Müslim bu, Müslim. Hikaye anlatmıyorum sana. Sahih Müslim bu. Kur'an'dan sonraki kaynak bu. Buhari, Müslim duyuyorsunuz işte. Kaynak veriyorum sana. Yeryüzünde bir karış yer yok. İlla mele'ehu zehemuhum ve netenuhum minel ciyef. Her tarafı Yecüc Mecüc'ün leşleri sarmış, kokuları istila etmiş, burunlar düşüyor. Yani namaz kılacak hal yok yani. Pislik içerisinde. Feüzûnen nâs binetenî meşedde min hayâti. Sağlıklarında insanlara verdikleri eziyetten çok pis kokulara eziyet veriyor. Pis kokudan durulmuyor ki, leş olmuş. Her taraf leş. Ne olacak? Festagîthûne billâh. O kadar leşi hangi belediye kaldırır? He? Belediye şurada bir şey olsa onu kaldıramıyor koca belediye. Bir kar yağsa mahsur kalıyorlar hepsi. Bir şey yok. Bütün dünya leş olmuş, karış yer yok. Kim kaldıracak? Yine kime müracaat? He? Mevla nasıl? Bir yağmur yağdırıp nasıl temizliyor bütün caddeleri? Belediye zavallı can çünkü hortumlarla şeylerle bir bahçeyi sulayana kadar kaç kazan şey gidiyor. Mevla bir yağdırıyor, her taraf sel gidiyor. Diyecekler ya Rabbi bu leşi ancak sen kudretinle temizlersin. Bunu bizim temizleme imkanımız yok. Allah'a yalvaracak. Feb'asü rihan. <laughs> Allah Teala Hazretleri bir rüzgar gönderecek. Rüzgarlar kimin emrinde? Allah Teala'nın ordularındandır. Rüzgar Allah Teala'nın ordularındandır. Kaldırır, istediği yere kondurur. Ve tasir alen nas duhanen. Bir duman saracak ortalığı. Göz gözü görmüyor. Tekû aleyhimüz zükme. Bütün Müslümanlar nezle olacak. Herkes nezle. Grip dediğiniz şimdi zükam yani. Bütün beyinleri doluyor. Ve yükşefu mâ bihim ba'de selâs. 3 gün sonra Allah Teala dumanı da açacak. Onların nezlesini de kaldıracak. Ve kad udifet ciyefum fil bahri. Allah Teala feyursilu tayran, kuşlar gönderecek. Nasıl kuşlar? Ki anakil buhti. Deve boyunları gibi. Develerin boyunları var ya böyle biraz uzunca bu. Deve boynu gibi. Büyük kuşlar. Fetehmiluhum. O kuşlar onların leşlerini alacaklar, taşıyacaklar. Fetatrahum haythu şâ'Allahu teâlâ. Allah'ın dilediği uzak yerlere. Bir rivayette fakat kuzfet ciyehum fil bahri. Denizlere atacaklar. Bütün leşleri o kuşlar temizleyecekler. Böylece sümme yursilullahu metara. Leşleri kaldırttıktan sonra Allah Teala bir yağmur gönderecek. Öyle bir yağmur ki la yukinnu minu beytü mederin ve la veberin. Ne taştan ne kerpiçten hiçbir ev koruyamaz yani. Beton arme binaya girsen o kurtulamazsın. Öyle yağmur. Allah Teala. Feyagsilul ard, yeryüzünü bir yıkayacak Allah Teala hatta yetrukeha kezzeleka. Yeryüzü ayna gibi olacak.
Bihaythu yaral insanu fiyâ vecehu min safâiha. Bakan insan diyor yerde yüzünü görecek. Parıl parıl. Parlayacak, pırıl pırıl temizlenecek. Sümme yuqâlu lil ard. Ondan sonra Yecüc Mecüc de bitti. Dünyaya denilecek Allah tarafından. Topraklar kimi dinler? Allah Teala. Bitir dedi mi? Bitirir. Yitir dedi mi? Yitirir. Enbiti semeratek ve ruddi bereketek. Ürünlerini bitir bakalım. Bereketini getir bakalım. Feyevmeydin te'kulul isâbe mine'r-rummâne. Ondan sonra artık bir bolluk tekrar İsa Aleyhisselam ve Müslümanlara Rabbimiz lütfedecek. Diyor ki bir cemaat, ha böyle bir cami cemaati toplansa koca cemaat bir narı yiyip bitiremeyecek. Ve estezillûne bi kahfiha. Narın yaprağında diyor bir ümmet gölgelenecek. Öyle mahsuller verecek Allah. Yeryüzünde öyle bolluk, öyle bereket. Ve yukidül müslimûn min kısiyye ye'cûce ve me'cûce ve nüşşâbihim ve etrisetihim seb'a sinin. Bakın dünyanın Yecüc Mecüc fitnesinin efendim anlattığı bir mesele daha. Büyüklüğünü anlatacak bir örnek olarak hadis-i şerifte buyuruyor. İnsanlar Yecüc Mecüc'ün arkasından 7 sene bütün dünya halkı Müslümanları bak 7 sene onların oklarını, yaylarını, bıraktıkları malzemeleri yakıp yakıp bitiremeyecek. 7 sene. Yani <laughs> benzin, mazot bir şey lazım değil. Kömür mömür lazım. Onların bıraktıkları ne kadar saracaklar dünyayı, ne kadar ellerinde malzeme var. Böylece Allah Teala onların da şerrine kafi gelecek. Şimdi bu Yecüc ve Mecüc fitnesi olarak onların da helakini dinlettirdi Mevla. Okutturdu Mevla. Ondan sonra neler olacak?